Ve Süper Lig'de Galatasaray deplasmanda İstanbulspor'u 2-0 mağlup etti Sarı Kırmızılılar ve maç fazlasıyla da olsa Perşembe günü Trabzonspor'la karşılaşacak olan en yakın rakibi Fenerbahçe'nin 8 puan önüne fırlamış oldu lider. 32 maç 76 puan ve birinci sırada devam ediyor. Diğer tarafta İstanbulspor 15. sırada kaldı. Düşme hattının hemen yine üzerinde 35 puanla beraber 32 maç sonunda onlar da bu mağlubiyete rağmen hemen her iki takımın ilk 11'ini oradan oyuna geçelim. İstanbulspor'da Fatih Hoca'dan, Fatih Tekke'den aslında net bir 4-5-1, zaman zaman 4-3-3, zaman zaman 4-1-4-1'e dönen bir yapı. Dörtlü savunmanın önünde Bağ ile beraber Onur, Muammer, Etemi, Roka ve en önde Eze görev yaptılar. Pek de sürpriz bir 11 değil zaten. Diğer tarafta Galatasaray'da da yine aynı şekilde Okan Hoca'dan yalnızca cezalı Boya yerine Dubois'ın 11'de başladığı bir düzen gördük ki bu da aynı şekilde hiç sürpriz olmayan, zaten eldeki malzemeden çıkarılacak olan 11'de dörtlü savunmanın önünde Torreira, Mertens, Oliveira, Rashica, Icardi, Kerem görev yaptılar. Şimdi abi tabii ki eğer Süper Lig'de kalırsa ki bugün kaybetmesine rağmen yani işte Giresun maç oynayacak, Ümraniyespor maç oynayacak. Biri 28, biri 26 puanda, İstanbulspor 35 puanda. Yani hala çok büyük avantajı var ve Galatasaray maçına kadar çok iyi bir süreçle eldeki malzemeden bir oyunla puan toplayarak gelen Fatih Tekke'yi, Fatih Hoca'yı ligde kalmasını da yüksek ihtimal gördüğüm için çok tebrik ediyorum abi. Ya bu malzeme belki de ligin en zayıf malzemesi, en derin olmayan kadrosu, en ucuz maliyetli kadrolarından biri, belki birincisi bilmiyorum. Bir oyunla bir şeyler üreterek çıkması, öyle kaleye otobüs çekelim şunu yapalım falan değil. Belki bir hata olarak görülebilir Galatasaray'ın çok güçlü ön alan baskısına rağmen top yaparak çıkmaya çalışması. Ama bundan vazgeçmiyor abi. Yani diğer takımlara karşı da bunu yapıyor ve hani biz bilinçli bir oyunla bir yerlere gelebiliriz. Kadromuzun kalitesinin, derinliğinin, bireysel oyuncu yetenek tavanının bir önemi yok. Biz bilinçli bir oyunla bir yerlere gelebiliriz fikri ve bunu takıma aşılamakla beraber ligde kalırsa bence nefis iş yapacak. Fatih Tekke'yi şu ana kadarki performansı için oyun olarak da sonuçlar olarak da çok tebrik etmek lazım abi. Bugün de yine net aslında karşılama oyunu. Yani çok basit, Galatasaray oynarken biraz daha yaslanacaksınız geri, bu mecburiyet. Ve top İstanbulspor'a geçtiğinde de eğer oyun durduysa, out vesaire ya da kalecide kaldıysa mutlaka en geriden, yani birinci bölgeden bilinçli pasla, hedef paslarla çıkmaya çalışma çabası ve direkt oynanacaksa da Eze'nin Kazımcan Abdülkerim tarafına doğru, özellikle yani Galatasaray'ın sol, İstanbulspor'a göre sağ tarafa doğru kaçırılarak, deplase olarak birebir de işte sırtına zaman zaman Kazım'ı, zaman zaman Abdülkerim'i alarak top taşıyarak direkt bir yapıda öne çıkmaya çalıştığını gördük. İki farklı şekilde bu diyebiliriz. Hem topla geriden top yaparak çıkmaya çalışma çabası hem de tamamen Eze üzerinden fiziken nispeten biraz daha zayıf kalabilecek Kazımcan Abdülkerim tarafına yüklenerek topu direkt rakip kaleye taşıma çabası. Onun dışında da karşıladılar, yerleştiler. Onun dışında da zaten bu Galatasaray'a karşı çok fazla bir şey üretmeniz mümkün olmuyor abi. Şimdi Galatasaray'la ilgili şunu çok net söylememiz lazım.
Bu maçta bir takımın bu sezon hücumda yani hem dönen topları toplarken hem topu tekrar alıp doğru şekilde oyuna sokup tekrar rakip ceza sahası civarında tehlike oluşturacak noktaya getirirken kenarları kullanarak, merkezi kullanarak, şut atarak rakip yarı sahada bu kadar dominant oynayıp bu kadar atak sonuçlandıramadığı bir maç hatırlamıyorum abi. Hatırlıyorsanız siz yazın abi. Ama olacak iş değil Galatasaray takımının bugünkü olağanüstü oyun gücüne, hücum baskınlığına rağmen skoru çok daha erken 4'e 5'e götürememesi. Yani bu kadar fazla yanlış karar, bu kadar kötü son vuruşlar, cılız, eksik, laubali kenar ortaları, laubali şutları yine aynı şekilde bir türlü girilemeyen verkaçlar, bir türlü herkesin son anda, son pasta, son kararda absürt saçmalamaları bu maçı, yani Rashica'nın direkten dönen topunu çıkıyorum. Onun dışında herkes saçmaladı abi. Yani ilk yarıda Icardi'nin penaltı golüne kadar olağanüstü dominant bir oyun gözükse de, yani çünkü hücum ediyorsunuz. Atak mesela kötü sonuçlanıyor. Kalecide kalıyor top. Out'a gidiyor. Tekrar basıyorsunuz. Şu bölgede tekrar kazanıyorsunuz abi topu. En kötü bekler veya stoperler en arkadan artık onlar süpürüyor. Bir daha sokuyorlar oyuna. Zaten buraya çok kalmıyor. Bu adam her şeyi yapıyor da Torreira. Hani diyelim ki kaldı. Hani öyle oldu da kaldı. Onlar da süpürüyorlar topu. Yani rakip 30-35 metreden bir daha sokuyorsun topu oyuna. Torreira ilk pası gene iyi veriyor. Mertens alıyor. Topu bir şekilde iyi kullanıyor. Oliveira vesaire. Bir daha rakip ceza sahası civarına iniyorsun. Yani hem rakip yarı sahada baskı var. Baskıdan sonra topu kapma var. Topu kaptıktan sonra da yine rakip ceza sahası civarında etkin olabilecek noktaya topu taşıyabilme var. Ama bu oyunun sahibi Okan Hoca'dır. İlk yarıdaki bu kadar dominant oyun %100 Okan Hoca olsa Okan Hoca'yı bugün eleştireceğiz. Oyuncu değişiklikleriyle ilgili %100 eleştireceğim mesela. Ama ilk yarıdaki oyun penaltıya kadar abi bu kadar olur. Bir tanesini atın içeri. Bir tanesini atın abi içeri. Bir topa da düzgün vurun yani. Bir tane ortaya da kafaya kesin biri vursun abi artık. Yani rakip yarı sahada boğdun boğdun artık. Rakip bir yerden sonra birkaç tane Eze'nin taşıdığı top var. Bir de bir iki Etemi'nin zorlaması var. Roka'nın da hani bir iki çıkışı ama cılız bunlar. Burada Galatasaray'ın bu boğmaya gol 45 artı 11'de, 45 artı 11 nedir abi zaten de. Hani orada penaltı da gelmemeliydi yani. Bu maçı çok daha erken koparılacak hücum dominantlığı, hücum oyunu gücünü almıştı Galatasaray. Bu maçta çok daha erken skorun kopması lazımdı diyebiliriz. Mauro Icardi'nin penaltı golü 45 artı 11 ki zaten devre neredeyse 58-59'da bitti abi. Ve ikinci yarıya Okan Hoca mantıklı bir hamleyle Midtsjø ve Oliveira hamlesiyle başladı. Şimdi Top Galatasaray'dayken Oliveira'nın insanlık dışı artık, hani hakikaten insanüstü, hakikaten Prime Kante'nin Süper Lig versiyonunu izliyoruz şu an. Çok net, bunu artık söylemeye gerek yok yani. Ama abi sahada bu kadar olağanüstü, inanılmaz bir çapa varken bir de Midtsjø'ya niye ihtiyaç duydu abi bu takım? Çünkü Oliveira ve Mertens'teki düşüş akıl alır gibi değil abi. Özellikle hücumda karar verici noktada, yani karar verici nokta dediğim şut, pas, artık yani asiste dönüşecek orta, bu noktalardaki karar eksikliği, karar formsuzluğu kabul edilebilir düzeyde değil. Bunlar şampiyonluk maçları abi. Ve Okan Hoca'dan benim beklentim hemen Mertens'in de çıkıp Zaniolo'nun girmesiydi. Yani ben Zaniolo Midtsjø'yu 45'te kulübede görürdüm diye bekliyordum. Midtsjø girdi. Zaniolo girmedi. Mertens'e devam etti. Mertens daha bile kötüydü Oliveira'ya göre. Ardından abi Roca ile Ardından Fatih Hoca Roca ve Etemi'yi, yani iki kenar oyuncusu çıkar çünkü Galatasaray oyunu da artık rolantiye de aldı. Yani skoru alıp bu sefer rolanti kısmına geçtiği için Lokonga'yı ve Emir Gültekin'i içeri attı. Ofansif bir hamle yaptı. Ardından Zaniolo ile Rashica değişti. Ve abi 6 dakika sonra Zaniolo oyundan atıldı. Galatasaray'a Zaniolo'nun bu saçmalamadan sonra katabileceği tek şey, getirebileceği 20, 25, 30, 35 neyse o bantta 1 milyon eurodur. Bu dakikadan sonra ben asla bir şampiyonluk maçında sahada kendini parçalıyor millet. Torreira, Nelsson, Kazımcan, Icardi, Kerem kendilerini ya çimi yiyorlar sahada, Midtsjø falan. Sen böyle oyundan atılacaksın. Derhal kazanılabilecek maksimum bonservis bedelini kazanırım. Elimden çıkartırım abi. Böyle şeylerin affı olmaz. Çünkü bu yanlışlıkla değil. Yani bu bayağı yaralayıcı bir hareket yani. Hem sportif ahlak dışı bir hareket. Hem takımı yalnız bırakacak hem takımı satan bir hareket bu yani. Bugün Zaniolo gerçekten hani bundan sonra Türkiye'de kaldığı süre boyunca Torreira'nın, Nelsson'un, ne bileyim Mauro Icardi'nin, Kerem'in falan hani bir öyle bir akşam yemeğini falan en azından ısmarlasın yani. Bayağı bir teşekkür etmesi lazım. Olacak iş değil abi. İnanılmaz bir laubalilik. Elde edilebilecek maksimum bonservis bedeline elden çıkartırım. Galatasaray'da hele hele böyle bir şampiyonluk maçında artık bunlar şampiyonluk maçı yani bu hafta, hafta sonu, bir dahaki hafta içi veya işte bir sonraki hafta içi, sonra Fenerbahçe maçı, bitti lig. Şampiyonluğu belki riske atıyorsun sen ve takım kendini parçalıyor geri kalanlar.
Dediğim gibi mutlaka alıcısı vardır. Piyasası, marka değeri son derece yüksek bir oyuncu. Türkiye'ye gelmesi çok önemliydi. Aynı şekilde yüksek bonservis geliri elde edilerek işte atıyorum 15 alındıysa 25, 30 ya da 20'ye geldiyse 30, 30'a geldiyse 35 neyse kar edilerek satılması en hayırlısı olur. Nicolo Zaniolo için daha da fazla uzatmamak lazım. Dubois ve Mertens kenara geldiler. Şimdi Dubois sakatlandı. Kaan girdi. Yerine de Barış Alper girdi. Hem Barış hem de Micho ile beraber iki tane fizikli, tempolu, devamlılığı olan oyuncuyla beraber. Bir de Torreira zaten havada uçuyordu neredeyse. 11'e 10'u biraz dengeledi Galatasaray. Icardi ile Kerem de bir uyum içinde topu tutup bir de 89'da mükemmel bir gol atıyor. Mükemmel bir gol hakikaten abi. Yani Barış'ın önce topu tutması bir Alver'le beraber ilk defa son haftalarda ilk defa doğru bir hücumdan son nokta kararı vermesi. Kerem'in Icardi'yi kaçırması ve Icardi'nin hiç offside'a düşmeden tık diye en uzak köşeye çok da yakın mesafe. Bu arada aslında zor da bir vuruş. Cidden zor vuruş yani. Çünkü çok çaprazdan ve dar açıdan en uzak tarafa yerden vuruyorsunuz. Bunlar çok zor vuruşlardır ama işte Icardi olduğu zaman çok da zorlaşmıyor iş diyebiliriz. Kerem'le Icardi de ofansif tarafta maçı çözdüler. Eze'yle Guri değişmişti. Aynı zamanda Kerem'le golden sonra 2-0'dan sonra Berkan değişti ve maçı 2-0 kazandı Galatasaray. Okan Hoca'nın Mertens'i çıkarmakta çok geç kalması pek kabul edilebilir bir hata değil. Sergio Oliveira çıkıyorsa Mertens de aynı dakika çıkması gerekiyordu. Bir, Zaniolo'nun bu mental durumu asla kabul edilebilir değil. Dediğim gibi hemen elden çıkartırım. Çünkü bonservis gelir elde edersiniz. Bu hiç önemli değil. 3, puan olarak çok avantajlı Galatasaray. Ama abi bu kadar fazla gol pozisyonuna veya bu kadar dominant oynayıp bu oyuna bu kadar skorda zorlanmak bu kadar kaliteli bir kadroya yakışmıyor. Yani bu atak sonuçlandırma işini bitireceksiniz. Bu haftalar artık biraz şurada 3-4 maç kalmış. Skoru alabilme haftalarıdır. Bütün oyunu domine etmişken, yani normalde oyun beklenmez. Skoru <laughs> almanız beklenir. O oyunu domine etti Galatasaray. Skoru bulamadı. Bu sefer çok hani yüksek istatistikler var. Maçı 10 kişi bitirmesine rağmen işte 22 tane şut var. 51 defa rakip ceza sahası içinde topla buluşma falan. Toplam gol beklentisi de 2.72 Galatasaray adına diyebiliriz. İstanbulspor Lig'de kaldığı sürece Fatih Hoca çok iyi bir sezon geçirmiş demektir. Ve Galatasaray için artık şampiyonluk kutlamalarına gün sayıyor diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.